Saat yedide hep beraber israftan kurtardığımız meyve sebzeyi yiyoruz. Her çarşamba bombalara karşı sofralar kuruyoruz. Bütün mahalleyi bekliyoruz.
yedi sekiz tane manav ve marketle anlaştık. Konuştuk. Onlar zaten atmak üzere olduklarını istiyoruz. İyi durumdaysa satabileceklerse istemiyoruz. Çünkü satabileceklerini istersek yeniden satın alacaklar. Bizim amacımız tüketim zincirine katılmamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biz sadece şekli bozuk değil satamayacaklarını, yani biraz sonra çöpe gideceğin şeyleri istiyoruz diyoruz. yedi sekiz tane manavı geziyoruz her çarşamba Taksim Meydanı'nda buluştuktan sonra. Topluyoruz, buraya getiriyoruz. Zaten çoğu zaman da görülüyor. Onlarca şey çıkıyor bazen. Fazlasını da çiğ olarak dağıtıyoruz, pişirirsek israf olur diye. Sokakta küçük bir duyurudan sonra başlıyoruz. Hep beraber yiyoruz.
Topraktan çıkıyor ya, diyelim ki salatalık. İşte biri böyle çıkıyor, biri şöyle çıkıyor. Çünkü doğal olan bu. Müşteri mi öyle talep ediyor yoksa şirket mi öyle talep ediyor bilmiyorum da. Salatalar böyle fabrikadan çıkmış gibi hani bilmem kaç santim ve bilmem kaç eninde ve bunun haricindekiler çöpe gidiyor. Veya aynı şey diyelim ki iki gün beklemiş ekmek. Bu gıdaları orada çalışan insanların almasına da izin vermiyorlar. Sokaktan geçen herhangi bir aç olan veya onu aç olmayıp onu almak isteyen insana da izin vermiyorlar. Direkt onlar imhaya. Hani
Bombalara karşı olarak Amerika'da başlıyor bin dokuz yüz seksenlerde. Devletin nükleere yaptığı yatırımları Amerika'da ve kentsel dönüşüme, yeşil alanları, herkesin kullandığı alanların yıkılıp onun yerine büyük yatırımlara ağırlık verilmesi, fabrika olabilir, daha çok A V M gibi tüketime yönelik şeyleri teşvik etmeleri. Bunu protesto etmek için yürüyüşlerde yemek dağıtılmasıyla başlanıyor. Daha sonra Amerika'da en büyük sorunlardan birinin aslında yoksulluk, sokaklarda yaşayan insanlar, açlık olduğu ama bunun sürekli bir tüketim pompalamasıyla gizlendiğini tespit ederek düzenli yemek dağıtmaya da başlıyorlar. Parklarda, sokaklarda, bazen kafelerde, neresi uygun olursa haftalık, günlük, iki haftada bir yemek dağıtımına başlıyor Food Not Bombs ekipleri. Amerika'da seksenlerden beri hala devam ediyorlar. Ortada açlık sorunu var. Büyük bir bütçe var devletlerin ve bunu daha çok savaşa yatırıyorlar. İnsanların açlık durumlarına yatırım çok daha az yapılıyor savunma endüstrisine göre. Bu yüzden not bombs demişler, yani bombalara karşı bomba değil şeklinde özetlemişler. Türkiye'de de iki bin dörtte bir deneme olmuş. Çok kısa sürmüş. İlk olarak kent mitinginde, yani gene biz de aynı Amerika'daki gibi ilk başlangıcımızı kentsel dönüşüm projelerine ve doğa talanına karşı yapılan bir mitingde ilk yemek dağıtımımızı yaptık. Daha sonra sağ olsun Teneffüs Kafe bize yerini açtı, mutfağını açtı, bizimle dayanıştı. Şubat iki bin on dörtten beri burada yemek pişiriyoruz. Aynalı Çeşme Caddesi Tepebaşı'nda dağıtıyoruz.
Paylaşmak özgürlüktür mesela. Bomba değil sofra mesela. Bir yol uzanıyor sonsuza. Soframız uzanır barışa. Bombalar yağarken dünyaya, umut düşer bizim soframıza mesela. Paylaş, sev, yaşa hayatı. Elimizde başka ne kaldı? Yeter alışveriş yeter. Eldekiler herkese yeter. Paylaşmak özgürlüktür mesela. Bomba değil sofra mesela. Bir yol uzanıyor sonsuza. Soframız uzanır barışa. Bombalar yağarken dünyaya, umut düşer bizim soframıza mesela. Paylaş, sev, yaşa hayatı. Elimizde başka ne kaldı? Yeter alışveriş yeter. Eldekiler herkese yeter. Paylaş, sev, yaşa hayatı. Elimizde başka ne kaldı? Yeter alışveriş yeter. Eldekiler herkese yeter.